Evet, Bozkurt Mekanik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki bin on altı model Opel Astra K bir nokta dört turbo motorumuza periyodik yağ bakımı yapıyoruz. Aracımızın karterini çok komple çıkarttık yağını boşalttıktan sonra. on beşlik bir tapası var. Önce ondan yağını boşalttım. Sonrasında, e, saç karter kısmını şöyle göstereyim. Onluk çevre civatalarını ayıklayarak saç karter kısmını, e, çıkarttım. Bir de ayrıyeten burada görüldüğü üzere alüminyum karter kısmı var. Çünkü saç karter kısmında buraya daha önce silikon, e, sıvı conta çekmişler. Bu da pek sağlıklı olmamış veya kaçağı vardı. Bunu da bu şekilde, e, basit bir şekilde onarmaya çalışacağım. Temizleyip yeni bir sıvı conta güzel bir şekilde çekerek. Şimdi yağ filtremiz de hemen burada. Yağ filtremizi de çıkaracağız. Ee, adım adım işlemlerimiz devam ettikçe önemli noktaları size bildirmeye çalışacağım. Şimdi buradaki bir püf nokta, eski sıvı conta kalıntılarını temizliyorum. Bunlardan hiç eser kalmaması lazım arkadaşlar. Bu eski sıvı conta kalıntılarını adam akıllı ayıklamam lazım. Tabii ince bir iş. Tabii ince bir iş. Bunda böyle biraz zamanınızı harcamanız gerekiyor. İrili ufaklı bütün parçaları metal yüzey pürüzsüz ve temiz bir şekilde kalana kadar temizlemeniz icap ediyor. Evet, görüldüğü üzere temizlik aşamamızı, aşamamızı bitirdik. Şimdi karterimize sıvı contamızı çekip yerine monte işlemine geçeceğiz. Çekeyim sıvı contayı, videoyu devam ettireceğim. Evet, sıvı contamızı çektik arkadaşlar. Ne çok kalın ne çok ince. Arada ne içe fazla ne dışa fazla taşmayacak şekilde ideal ölçüde sürmeye çalıştık. Bu şekilde bakın cıvata deliklerinin içinden, içer kısmından dolaşaraktan çekiyorum. Dış taraflarına sürmeye gerek yok. Dediğim gibi fazlası zararlı olacaktır. Şimdi karterimizi yerine oturturken yani <clears throat> bakın sıvı contayı çektim. Zaten çok muntazam olmayan yerler var. Bakın. Üstüne parmakla yaydırmıyorum. Olduğu gibi kalıyor ve direkt yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra da bir daha ayırmamaya dikkat edeceğim. O çünkü orada, e, kendi conta şeklini alacak ve öyle kalmasını sağlamam gerek. Siz de buna dikkat ederseniz daha temiz bir işçilik olacaktır. Bakın şu an karterimi hala tam öpüştürmeden tabiri caizse astım oraya. dört tane noktadan civata koydum. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi bunları karşılıklı sıktığımda otomatikmen öpüşmüş olacak. Şöyle bir şarjlığım var. Bunu tork ayarına alıp on yedi torka alıyorum. Ve karşılıklı şekilde beraberce sıkıyoruz şimdi. Bakın buranın öpüşmesini sağladım. Şimdi karşıya geldim.
Buranın pişmesini sağlarım. Zaten taşmayı görüyorsunuz. Şimdi bunu torklayabilirim. Bunu torklamış olduk. Tabii daha sıkacağız. Karşısını torkladık. Çaprazları torkluyoruz. Yani buradan da bakın nasıl da kıvamında, ne çok fazla ne az. Güzel bir taşma elde ettim. Bu da sızdırmazlığın güzel olacağı anlamına geliyor. Şimdi diğer çevre cıvatalarını da takıp bu torklama işleminden sonra sıkma işlemine geçebilirim. Evet, karterimin çevre, çevre cıvatalarının torklamasını da yaptım. Dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsediyorum. Karşılıklı olarak sıkıyorum ve içten dışa doğru, yani nasıl örnek vereyim? Bunu sıktım, bunu sıktım, bunu, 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 bunu bu şekilde toparlamış oluyorum. Karşılıklı olarak sıktım. Onluk cıvata sıktığımı unutmuyorum. Fazla sıkmıyorum. Torkuna ona göre ayarlıyorum. Tork metre, tork anahtarı varsa onunla yapın. Ama elinizle de tork ayarını ayarlayabilirsiniz. Belli bir ustalık seviyesindeyseniz. Karter tapa pulum aynı şekilde ne çok gevşek ne çok sıkı olacak şekilde bunu da sıktım. Görüldüğü üzere temiz bir görüntü elde ettik. Şimdi yağ filtremizi değiştireceğiz. Ardından alt taraftaki bunda e, saç e, alt koruması vardı. Onu takmayacağım. Çünkü bir gün araca bindikten sonra bakacağım ne durumda. Hala yağ kaçağı var mı? Gözlemimi yapacağım. Güzel bir temiz işçilik olduğundan emin olduktan sonra ardından alttaki koruma ekipmanlarımı takacağım. Şimdi devam ediyoruz işlemlerimize. Şu şekilde Rico'nun üç taraftan tutmalı yağ filtre sökme anahtarım var. Bunu da kolay bir şekilde sökebilirim. Bu aracın yağ filtresi çok zor sökülebilir bir yerde değil. Aynı şekilde kayış veya zincir tipi filtre sökme anahtarlarıyla da sökülebilir. Veya elinizde alet edevat yok. Eski bir V kayışını alın. Ee, yıldız anahtarla önce etrafına kayışı doladıktan sonra yıldız anahtarı geçirin ve çevirin. Kol, yar, e, kol haline getirip kayışla da bunu aynı şekilde sökebilirsiniz. Yeni filtremin damaklarını yağladım eski yağ ile. Yani lastik kısmına. Bu ısırma yapmadan güzel bir şekilde yerine oturmasını sağlayacak. Aynı şekilde burayı da temizledim. Yeni filtremi elle sıkıp bırakıyorum. Elle sıkabildiğim son noktaya kadar elimin gücüyle sıkıp anahtar vurmadan bırakıyorum arkadaşlar. Filtre yağ filtresini elle sıkmak yeterli olacaktır. Arkadaşlar polen filtresini videoyu başlatmadan önce değiştirmiştim ama yine de e, sökmeden bahsedeyim. Torp, e, torpidoyu yerinden almamız gerekiyor polen filtresinin değişimi için.
Şurada şu kapağı önce şuradan şöyle ayırıyoruz ve şurada ve şurada iki tane yedi, e, yanlış hatırlamıyorsam evet yedi kafalı cıvatalar var. bir, iki, üç, dört ve bir tane de içeride beş tane cıvatayı söktükten sonra bu torpido gözü komple geliyor. Ardından polen filtresinin kapağı var. Onu da açtıktan sonra polen filtresini oradan değişimini yapabiliyoruz. Hava filtresinden de aynı şekilde bahsedeyim. Onu da değiştirdim. Tak, e, montajını yaptım ama en azından yine de bilgi amaçlı birkaç ipucu vermeye çalışayım onlarla ilgili. Hava filtresine baktığımız zaman şurada yıldız başlı çevre cıvataları var. Ha, önce hepsinden önce şurada bir ara bağlantı parçası var arkadaşlar. Şurada ve şurada bakın şurada mandalı var. Şunu bastırarak yukarı doğru kaldırıyoruz ve sonrasında şunu şöyle buradan alıyoruz. Burada yine ee, şeyimiz var. Hava akış metremiz var. Bunun soketini çıkartmamız gerekiyor. Şu kırmızı kısmı geri çekip ardından siyah tırnağı da bastırdıktan sonra bunu buradan çıkartabiliyoruz. Önce kırmızıyı geri çekiyoruz. Ardından siyah bastırıyoruz ve bunu buradan çıkartıyoruz. Bunu çıkarttık, bunu çıkarttık. Ardından çevre cıvatalarını ayıklıyoruz. bir, iki, bakın üç, bir de şunun altın, şunun altında var dört. dört tanesini ayırdıktan sonra şu üst kapak kısmını yukarı doğru kaldırıyoruz. Bunun şekli böyle ama içerisindeki hava filtresi silindirik şeklinde. Silindir hava filtresi var içerisinde. Kapağı kaldırdığınız zaman şu kapağın altında kalıyor. O da onunla beraber kalkıyor. Onun da bir klipsi var, tırnak kısmı. Tırnak kısmından ayırdıktan sonra silindir olarak komple <clears throat> şunun içinden çıkarabiliyorsunuz ve yenisini de aynı şekilde taktıktan sonra e, söktüğümün sıranın ters sırası şeklinde geri montajları yapıyorsunuz arkadaşlar. Hava ve polen filtrelerimiz bu şekilde. Şimdi biz motor yağımızı koyacağız aracımıza ve karterimizi biraz daha soğumaya bırakacağız aynı şekilde. Soğumaya derken daha doğrusu e, sürdüğümüz sıvı contanın donmasını bekliyoruz ve güzel bir şekilde donduğundan emin olduktan sonra e, yağımızı koyacağız ve aracın marşımıza basacağız. Evet, motor yağımızı da beş otuz olarak koyumunu yaptık aracımıza. Ardından biraz daha bekleyip marşa basacağım. Sıvı contanın iyice donmasını istiyorum. Bakım işlemimizi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Faydalı bilgiler e, içerir video, içeriyordur video. Kanala abone olmayı ve beğeni yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler ve iyi sürüşler dilerim.